Bizim bu maçı ne olursa olsun kazanmamız lazım. Kazanamazsak konferans liginde yok. Unutun. Oğlum el ya. Oğlum kapatalım şu elleri ya. Abi o topu el veriyor ya. Elleri, adamın eli kapalı hocam ya. Abi yok böyle olmaz ya.
Maçın ilk golü mü geliyor?
Ya aynı yere atıp duruyorlar ikidir ya. Oğlum içeri atsana, ne yapıyorsun? Orkun. Ah be.
Bitirecek golü kıyısından dönüyor. Arkadaşları boşa çıktı.
Abraham. Batalla. Bataja. Güzel pas. Güzel pas. Orkun. Orkun. Orkun.
Yetişti.
Udakayı bitmiş kanka. Diallo'yu sok. Abraham'ın yerine Ture'yi sok. Oğlum bu hareketi. Aferin Ersin. Yedik. Güzel. Bu takımla olmaz abi. Rashica. Abi bunlar gol atamıyor ki. Daha hiçbir transferimiz de gelmedi he. üç. Gerçek Beşiktaş bak bu. Bu gerçek Beşiktaş şu anda. Hadi hocam bitir gidelim Allah aşkına, şu maçı bitir gidelim. Sıkıntı kardeşim. Bağlantılar çok kötü abi takımda. Bu takımı değiştireceğiz. Atla hocam şu röportajı ya. iki virgül iki milyon. Bizim bu transferler niye gelmiyor abi? Hı? Mendy nerede abi? Devre arasında mı gelecek? Charlotte'un adı ne kanka o zaman? Böyle mi? He. Bu adam ya bu adam parayla falan satın alamaz. İmkanı yok. O Sadio Mane. Ne diyor lan? Sözleşmeyi ne diyor? Sözleşmeyi yenilemek istemiyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaç para? Kaç para Mane? Söyleyin alayım. yirmi altı milyon. Değer mi? yirmi ikiye gelirse gelsin. Gelmezse biz gidiyoruz. yirmi dört. yirmi dört çok para lan Mane'ye. yirmi üçe ooo okey. Kaç para maaş vereceğiz? Orası önemli. yetmiş milyon vereyim mi? Yap ya, seksen ver ver. Güzel. Şimdi bir iki futbolcuya da transfer teklifi gelirse çok güzel olur. Belki kazıklandık ama biz geleceği düşünüyoruz abi. yirmi milyon. Takım dökülüyor yerlerde kanka. Of bu takım adam olmaz oğlum ya. Mecbur Cengiz'i sokacağız. Silva'yı ortaya at. Sağ bek. Necip sakat. Rafa sakat. Mert sakat. Oğlum herkes sakat. Farkında mısınız? Bu maçı kazanırsak şükredelim yani. Şükürler olsun. El Toure yine atmış lan. Rashica atmış. Bu, bu sakatlıklarla falan çok ideal kanka. Çok okeyim ben. Peki ligin kaçıncı hafta kanka bu? on yedi. Şimdi artık transferlerimiz gelmeye başlayacak. Bu arada ne diyorsunuz? Böyle sarıyor mu? Direkt sezonları bitirip bitirip gitmiyoruz. Menajer tarzın, tarzında oynuyoruz. Ne diyorsunuz bu sisteme? Rabiot mu? Tonali, Rabiot. Jesus hayırlı uğurlu olsun. Şu çocuğu verelim. Üstüne de on yedi milyon euro verelim. yirmi üç bin. Salak salak konuşma. Böyle anlaşmadık. Böyle anlaşmadık. Böyle anlaşmadık. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. yirmi üç bin diyor. Tutturdu kanka yirmi üç bin diye. Ne diyorsunuz? Güzel. Yapacak bir şey yok kanka. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de aynı parayı verelim o zaman. Makul, makul, makul. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu çocuk da gitti. Aa gitti, güzel. Svensson bay bay. Para geldi, para geldi. Para lazım. Çok para lazım. Lan şu tablo. Şaka maka gelmez artık. Şaka bir tarafa gelmez yani. Ne iş? Kanka stoperde güzel bir çocuk buldum. Bu çocuk iş yapar. Bu çocuk iş yapar. Ne dediniz bu çocuğa? Bu çocuğu kiralık olarak alıyorum. Kazıkladım Chelsea. Chelsea götten yeme işi. Vay kardeş hoş geldin. Aa, Fatih Hoca da geldi. Selamünaleyküm. Aleykümselam diyor. Bu çocuk stopere iş yapacak ya. Vah yavrum Mane. Orkun falan karşılıyor lan Mane'yi. Ne iş? Güzel satıyor Mane. Abraham'ın yerine Jesus. dört üç üç atak oynuyoruz. Okey miyiz? Okeyiz. Önde baskı oynuyoruz. Oğlum Jesus'u koyduk ya. Takım değişti. Mane. Cerny attım sağa. Şu olayı ne dediniz? Orkun orada dursun. Ee, stoper şu çocuk yetmiş iki overall'mış lan. Çok iyi. Şu maçı oynayalım. üç. Yap teklifi. iki bin yüz. Lan salak salak konuşmayın. Tamam güzel. İlk kez yeni transferler sahada. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Uf. Gabriel Jesus. Jota. Gabriel Jesus. Mane. Baba. Bir de Orkun penaltı kaçırmış. Güzel ya. Geliyor gümbür gümbür. Salgın. Cengiz Ünder. Ya. Dur Eyüp'e de Eyüp'ü de yener miyiz? Gabriel Jesus haftanın takımında. Mane haftanın takımında. Mert Günok'a transfer teklifi gelmiş. bin iki yüz. Görüşme yap. Güzel paraya gider ya. Aa almadılar. Hadi şu maçı da bir yenme işi. Nasıl? Bu işi bozdu. Bu işi çok bozdu. İstifa. Ama kötü bir yerde değiliz ligde. otuz beş puan, kırk sekiz puan ne Galatasaray kanka. Ama ligin ortasında geldik öyle düşünün. Neyse. Ulan Mane'yi getirdik. Jesus'u getirdik. Hala arkamızdan konuşuyorlar. Waterback. on milyon serbest kalma bedeli mi varmış? Hayır, kulüple görüşmelere başla. altı milyon. Kazıklandık o zaman yine. Kazıklanmış olabiliriz. Kazıklandık. Ya Lobotka orta saha ya kanka. Orta sahamız var ya. Oğlum bak bu iş yapar ya. Declan Rice. Ah lan gelmiyor. Ya Suha kimmiş? Lan gelmiyorlar ağzına tükürdüklerim. Hakan'ı verirler mi lan bize? Hakan bile bu lige gelmek istemiyormuş. Rezalet. O zaman şunu verdim. Üstüne de yedi milyon verdim. Tam on iki. Aa kabul etti. altı milyon ne kaldı zaten. Bunda da kazıklandık. Uf. on iki milyon mu gösteriyor orada? Transfermarkt'a göre yapıyoruz ama biz bunları. Kazıklandık yine ya. Yine kazıklandık ya. Para bitti, aşk bitti demişler. Sağ beyimiz yok ama çıkmıyorlar abi. Mert'i bu fiyata sattın sattın. Mert almıyorlar. Kabul et. Yapacak bir şey yok. Emirhan mıydı lan o? Emirhan lan. Genk aldı. Yapacak bir şey yok. Bu iş böyle. Paulista'nın yerine bir koyalım bakalım. Sernin'in yerine bir Silva deneyeyim bu maç. Defansif orta saha bu Charles geldi. Güzel. üç bir. Orkun atmış. Mane atmış. Aa, Mendy sakatlanmış. Oğlum kaleci sakatlandı. Abi inşallah sağlam bir sakatlık değildir. Yoksa ne kadar yok kanka? on gün. Allah'tan on gün. Bu sezonu beksiz bitireceğiz. üç milyon üç yüz elli. iki bin sekiz yüz. Tam üç. Tam üç al git. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Kim bu? Paulista gitti. Bence güzel anlaşma. Estudiantes. üç maçta iki galibiyetimiz, beraberliğimiz varmışlar. Süper Lig'de bizim. Ayın teknik direktörü olmuşuz. Şubat'ta alamıyoruz. Transfer dönemi bitti. Orada maçı kazandık. Oo, Güzel. Gökhan S girmiş. O gol atmış. Hayret. Serni atmış. Orkun atmış. Değişik saçma isimler gol atmış. Neyse kalecimiz yokken bu maçı kazanmamız çok güzel oldu. Alanya. Bu maç önemli işte. Oo Fatih Hoca. Niş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Serni takdir edelim. Charles oldukça kazanıyoruz. Serni yerine Cengiz'le başlayalım bu maç. Semih ooo güzel ucuz yetmişiz. Charles atmış, Cengiz atmış. Baba kritik oynuyorum. Kritik maçların adamıyım. Güzel. Mendy'nin olmadığı maçları kazanmamız güzel. Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazan. Saçmalama. Ligde kaçıncıyız abi biz? Üçüncüyüz. Yakalıyoruz he Fener'i, az kaldı. Vallahi Şampiyonlar Ligi elemelerine girmemiz lazım. Bilmiyorum, kovulursak da yapacak bir şey yok. Rebuild biter. Maaşlar sızdı. Geçen haftalarda takımını yakından takip et. Allah Allah. Çok saçma. Bu maç çok zor maç. Şu çocuğu artık e, yedekleri almanın vakti geldi. Hadi lan şu maçı kazanın. Çok güzel. Mane Serni. Çok güzel. Geliyoruz. Fener'i yakalama yolundayız abi. Fenerbahçe maçı çok önemli artık. Bu maçı mutlaka kazanalım abi. Serni oynasın. Şu çocuğu şuradan alsak. Bir maç. Ne olur. Uf, uf. Gollere bak. Orkun, Mane, Jesus, Charles. Sağlam bir kadro kurmuşuz. Kocaeli. Yine Kocaeli. Bir şey diyeyim mi? Fener'in arkasındayız. Galatasaray on puan var. on puan kapanmaz. Galatasaray maç kaybetmiyor ki. Ama ikinci sıraya girmemiz lazım. Charles harbi nasıl gol atıyor? Yapma bunu be. Abi bu çok kötü oldu. Silva oradayken dört iki bitti maç. Cengiz de gol atıyor. At Cengiz'i. Bir maç. Bir maç. Sadece bir maç. Önde baskı yerine kanat oyunu oynasak. Charles artı beş gelişiyor. Neyse bir turda şöyle deneyeceğiz artık. Çünkü o çocuk gelmesi lazım geri. Aa, böyle olmaz. Böyle olmaz. Yine Charles atmış. Charles iki gol atmış. Joao Mendes ağzımıza sıçmış kanka. Uzatmalarda kaybetmişiz. Dediğiniz plan olmadı beyler. Elendik. Vallahi dediğiniz plan, of Galatasaray maçı. Galatasaray maçını oynayacağız mı, ne yapalım? Bir, bu maçı ben mi oynuyorum şimdi, ne yapıyoruz? Bir de Silva ile deneyelim abi orada. Ama biz kırk yedi Fener de kazanamamış kanka. Şimdi kimin iki bir Antalya'ya yenilmiş Fener'de. Ulan ikincilik gitti. Galatasaray maçını oynu-, oynasak ama ben ye-, yenilebilirim de ya. Elim çok soğuk. Ne yapalım? Yenilsek de ben mi oynayayım? Ne dediniz? Şu takımla oynayalım be. Osimhen'i falan zor tutarız ama hadi oynayalım lan. İkincilik giderse gider. Kaybedeceksek öyle olsun diyorsun. Haydi diyor Fatih Hoca.
Şener'de çok değerli yorumlarıyla aramızda.
Güzelsin. Charles.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanı.
Uf. Anam.
Çok net bir gol pozisyonu.
Helal lan Mendy. Bu adamı getirdiler Süper Lig'e. Başımıza bela ettiler ya.
Barış Alper.
O ne ya? Oğlum ne oluyor lan?
Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı?
Hem elim soğuk. Ayrıyeten de Osimhen'i mahvettiriyor ya kanka. Biz normalde efsanevi de oynuyorum ben. Bu seçkin. Seçkin bana ağır geliyor kanka.
Yaratabilecek bir pas. Barış Alper
beş sıfır. Ah lan. Bana yazdı. Ee, Bu işi yapmayalım ya. Yok yok, ben Seçkin'de oynayamıyorum. Seçkin çok zor geliyor bana. Hayır, Fener maçı yenmiştir. Aa, Ersin gitmiş la. Kaleci kalmadı. Lan Trabzon bizi geçmiş bu sefer de. Neyse, puan kaybedecekler ya. dört bir Mane, Orhun, Jesus, Mane. Güzel. Ne olmuş sonuçlar? Fener kaybetmiş, Fener kaybetmiş. Fener kaybetmiş dayı, çok iyi. Aha, Trabzon'da mı kaybetmiş lan? Trabzon? Yo, Trabzon yenmiş mi? Fener kaybetmiş. Trabzon'da berabere kalmış. Bekle bizi, bekle bizi ikincilik. Abi şu Kasımpaşa maçı çok önemli. Rafa Silva'nın dönmesi de çok önemli. Uf. Jesus, Jesus, Orhun. Trabzon berabere kalmış. Fener kazanmış. Ana! Maçı alırsak puanımız yükselecek. Uf, Trabzon'da Galatasaray maçı var. Oğlum bu hafta ne biçim bir hafta.
Bu maç teknik direktör için ayrı bir öneme sahip. Değerli